İşsiz olduğunu söyleyen genç, Yimpaş Köprülü Kavşak'tan atlamak isterken yoldan geçen vatandaşlar tarafından son anda kurtarıldı.
Kütahya'da işsiz olduğunu söyleyen bir genç intihar etmek için Eskişehir yolu üzerinde köprülü kavşaktan atlamak istedi. yirmi bir yaşında isminin Semih Ç olduğu öğrenilen işsiz genç bunalıma girerek intihar etmek için köprü demirlerinin arkasına geçti. Genç atlamaya çalıştığı esnada yoldan geçen vatandaşlar tarafından ikna edilerek çıktığı yerden indirildi.
Var buluruz iş. Sıkma canını sen ya. Ondan mı şey yapıyorsun?
Tanıyor.
He?
Lan oğlum babanı da tanıyoruz, seni de tanıyoruz.
Ondan mı şey yapıyorsun? Sıkıntı yapıyorsun? He? Tamam oğlum hallederiz lan. Problem yok ya. Tamam. Stres yapma. Dur ambulans çağır.
Gencin hayatını kurtaran vatandaşlar durumu polise ve yüz on ikiye haber verdi. Baygınlık geçiren ve sürekli işsizlik canımı bezdirdi diyerek sayıklayan genç, önce polis ekip otosuna ardından olay yerine gelen ambulansa alınarak hastaneye kaldırıldı.
Abi sizden gelecek mi? Hocam hastaneye gidecek miyiz? Tamam. Üşümesin, kapıyı kapatayım mı? Tamam.